Merhaba arkadaşlar, benim karşım bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni güncellemeydi ki ayrıntıları göstereceğim diyeceğimi zannediyorsunuz, yanılıyorsunuz. Ee, bugün kupa kasmaya çalışacağım. Bayağı bir kupa kasacağız. Belki iki bin falan. Şaka şaka, iki bin değil ha. İnandınız mı? İnandınız mı? Hemen kasmaya başlayalım. Ahmet Civan var. Fakat biz Ahmet Civan'la aramızda bir küslük oldu ve bu yüzden şey videolar yapamayacağız artık büyük ihtimal. Yani Hasan Mustan'da olduğu gibi ekibimize ekibim ayrıldı. Çok az sürdü ekip zaten. Neyse, hadi devam edelim. Artık böyle ekip yerine ya hak diye tak kürekle yapıştırırız kafasına. Ekip mekip dağıldı arkadaşlar artık. Ekip mekip yok. Ekipten ayrılmak istediler. Ayrıldılar. Koş koş koş. Koş. Gel lan. Ya Poco bir git ya. Te Poco ölmüyor lan. Bundan da bayağı var. Lan. Hayır, tek ben kalmışım. Bana onu aldım. Benim isim koyuyor kendine acaba. Hayır, sadece gidiyor. Neyse, öldürürüm onu. Bay bay kanka. İşte bu be. İşte bu. Işınlanma var. Kurtulamaz. Haydi bismillah. Tamam, bence benim. Bence benim. İşte bu. Tekrar oynaya bastık. Kupa kasacağız çünkü. Evet. Şu an bir de bir yaptık. Evet. İşte şöyle bir adam olacak. O Bir tane çok az can kalmıştı. Çok az can kalmıştı. Ah. Bu arada arkadaşlar tatilde neler yapıyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Artık her gün bir tane video çekeceğim. Bunu da duyurayım. Hadi. Öldürdüm. Nasıl? Ya sekiz olduk. Of. Çok moralim düşürdü. Bu yeni güncellemeler sizce iyi mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Aynen kanka, seni hiç görmedim. Kaç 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 kaç, hayır hayır. Tamam kaçtık. Yokum ben. Allah. Kaç. Şunladı beni şu an. Tamam. O kişiyi de öldürsün. Ay kaç. Tam kaçtım ben. Ben burada bekliyorum. Bakalım. Tamam. Kazandık. Bedavadan. Bak buradan gelecek, bekle. Tamam. Gel lan. Tekrar doğdum. Yes. Tamam. Of Ender.
Ha, onlar V S atıyor galiba. Skiye geldik. Tamam, almaya gerek yok şu an. Evet, burada bedavadan karakter de verdi iki tane. Darryl, Rico. Rico yükselteyim. Yok, ben para biriktiriyorum. Rico çok param aldığına maksimum seviye, hatta hiper şarj almaya çalışacağım. Evet. İki tane Rico var. Tamam. Öldü Poco. O Poco öldürün. Ya tamamdır. Akış. Şak. Uuu. Orada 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 gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm. Ben öldürdüm. Kim öldürdü? Bir tane bile oyuncu öldüremedim mi? Tamam, knockout istemem. Sıcak bölgede yok gerek. Bu ne? Z. Onda ne oluyor? Jeton aksiyon. Güç artı ses sağlığı geri. Özel karakter daha fazla ödül alabilirsin. Şu an gerek yok. Onu diğer bölümde yapacağım. Tamam. Şu an hmm, soygun yok mu ya? Of. Şu an şu an üzüldüm. Soygun yok. Bak, o zaman illa sıcak bölge. Evet arkadaşlar, şu an sıcak bölgeye girdik. Ee, bakalım yenebileceğiz mi? Bana sesim kısık gelebilir. Biraz hastayım. Şaka şaka değilim. <laughs> Ama normalde sesim kısık gelebilir. Çünkü benim sesim öyle değil. Tamam, burada bende. Hadi öldürseniz o belli. Tamam. Aga oraya beni olsun. Ben buradayım. Ben buradan da ateş ederim. Edgar kaçıyor. Kaçıyor derim, adam atladı yani. Bu sıcak bölge oyununda çemberin içinde olunur. Hayır, dışınız çok savaşçı öldürmene gerek yok. Daha aman derken tek ben yaptım.
Ben buradan da yapıyorum ki. Ne kadar da rahatım. Ben buradan da öldürürüm. Ve gelsinler buradan. Bismillah. Bismillah. Evet ve bitti. Hadi. Ha, ben de oynamıyor zannettim. Evet. Önceki bölümü de yendik. Şu an Sarp diye biri var karşıda. Hop, hayır. Ya koş koş. O sen oraya yap kanka. Ben şuradan. Selam. Tamam. Orada bir çok şey öldürdüm. İki kişi galiba. Tabii benim de orada olmam lazım kazanırken. Kanka burası bitmiş. Çok. Evet. Ve burayı da ele kaçırdık. Tamam. Çıkalım. Ender çıktı. Ya bir üç bin kupa olmak istiyorum da. Evet. Ahmet Civan'ı arkadaşlıktan çıkardık.
Yani bundan sonra ben de onunla video çekmemi istemeyin. O benimle video çekmek istemedi. Ben tamam dedim. Çekmiyorsan çekmeyelim dedim. Ben de bıraktım. Senin senin gibi olsun. Ben de buradan gideceğim oğlum. Yeter ya. Wow. Uy ya. Burada adam öldürüp oyuncu yıldızı. Uy. Öldüm. Ama iyi hasar verdik. Gidiyorum oraya. Hayır. Ben çok kötü bir mallık yaptım. Olamaz. Saat kaç? Saat bir yirmi iki. Aa! Olamaz ya. Olamaz. Ya ben olmak istiyorum. Ya ben olmak istiyorum. Ha, uf ya. Benim tek ismim gözüküyor. Hocam adam bin yedi yüz yetmiş altı şey yapmış. Çok büyük bir başarı. Ah. Stu'yu aldım. Stu'yu aldım. Allah'ım. Paracıklar gitti yine. Max mi tarama? X seç. Nerede Stu? Stu burada. Stu seçip bir tane de oynayayım. Edgar'la hiç oynamadım lan. Hadi bakalım. Bayağı bir kupa kasacağız bugün. Of, kötü başladım, kötü başladık. Kötü başladım ve kötü başladık. Yani sen kimsin ya Rico? Ha, sen Edgar'ı mı öldüreceksin?
Buraya izin vermeyelim. Buraya izin vermeyelim. Yapar oradan. Yapar oradan. Ya. Öl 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 öl. Ya. Hadi ya. Allah Allah. Delirtiyorlar ya. Öf. Yenemiyorsunuz ya. <laughs> Delireceğim ya. Delireceğim ya. Ya şu an delireceğim. Şöyle. Koş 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 koş. Nasıl? Ben öldürdüm. Ya onu ben öldürdüm. Tekrar oynaya basalım. Onu ben öldürdüm. Ona saydı. Seni gidi gerizekalı. Of. Of. Bir dahaki videoyu F C yirmi dört demiştim. Olmadı. Bir hata çıktı arkadaşlar. Ee, o yüzden bir ne bileyim çarşamba veya yarın yapacağım. Ya ben deli miyim? Çarşamba veya hah, kafa gitti bende. Şu an hiç iyi değilim. Hayır. Öl. Hayır. Hayır. Yine öldü. Ah kalbim. Ah. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Evet. Öldüm.
Oyunların kralı, oyunların kralı, oyunların kralı, oyunların kralı. Wow, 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 wow. Yük al. Hop. Wow. Evet, buradan şöyle çıkalım. Bakın burada bekleyin işte. Burada saklan. Sus be adam. İki saattir konuşuyorsun ya. Ya buraya neden gelmedi? O beni arıyor, ben onu aramıyorum. Evet. Geliyor. Şey. Oo. İşte bu be, işte bu. İşte bu be, işte bu ya. Yapacağım ama yapmıyorum. Yorumları ya yapanlar, sınıfta ya yapanlar o sınıfın N B C'leridir. Oranı bir anda geldi. Bak kardeşim, düzgünce ol. Bak ben seni öldürürüm. Bak ben seni öldürürüm diyorum, üstüme üstüme giriyorsun. Hop. Kaç tane? Rosa geliyor, kaç. Hop. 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 Ya ben bu suyu çok sevdim he. Suyla çok rahat kazanırım. Tek canı az. Canı az olması oyuncu söylüyorum bakın. İlk üçe çok rahat girer.
Gel Leon. Gel. Of. O kadar efsanevi yaptıkları Leon. Yani çok hızlı şey doluyor. Ultisi çok hızlı doluyor. O avantajla da şunları da. Bir tane efsanevi. Direkt ben de transfer. Hadi bakalım. Rakiplerim o Poco'ya bak. Poco abimiz keskin nişancı. Aa, tam da yanımda. Gel lan. Gel vallahi bir şey. Sağ ol. <laughs> Sağ ol kanka. Uy, bak bak. Uy uy. Ah ha ah ah öldüm. Öldüm, olamaz. Böyle bir şey olamaz. Aa, olamaz böyle bir şey. Öyle bir şey olamaz. Olamaz. Öldüm. <laughs> Ağaç ya, o kadar da bak ölmüştüm. Sövüldüm ya şu an. Şu an gitti tüm kaşımım böyle çizdi. Ya. İlk ben mi öldüm? Ay anasını, onuncu olmuşuz da. Tamam ya. Böyle kalsam. Evet, şu an dua okuyacağım. İnşallah videoyu izleyenler beğenip abone olur. Şu an okumaya başladım. Evet, okudum. Lütfen siz de bu isteğimi geri çevirmeyin. Eğer bu savaşta ilk üçe girersem herkes abone olup like atacak. Tamam. Allah. Çok üzüldüm. Şu an acayip üzüldüm. Sözümü geri alacağım. Bir dahaki turda hiç yük almadan birinci olursam herkes kanala abone olacak. Hadi. İddiaya koydum ben. Oğlum acayip de yük var he. <laughs> Bir tane alsam bir şey olur mu? Bir tane alsam kaç. Tamam, şimdi bir çalı bul ve orada sakince duracağım.
Uy. Hayaletler ateş edeceğim. Uuu, kırdım. Hayır, oldu. Öldürürken dikkatli oldum. Tamamdır. Yük almayacağım. Yük almayacaksın Ömer. Haydi. Yük alma. Yük almadan ilk üçe gir Ömer. Kaç Ömer. Kaç. Kaç oğlum. Kaç kaç kaç. Ah! İlk üçe girdim mi? İlk üçe girdim mi? İlk üçe girdim mi? İlk üçe girdim mi? Ah! Lütfen abone olun ama siz. Ben ilk dörde girdim Allah'tan. Tüyle bir de. Ve tamam. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan kupa kastık. Bekleyin. Bekleyin, sonu getireceğim. Bekleyin. Şu paraları al. Paraları al. Ar, ar. Benim kulübüm yok değil mi? Evet arkadaşlar, bu arada bir tane kulüp açacağım. Şu an açayım mı? Açacağım abi bir tane. Dur, kulüp açacağım. Ya ben ya açacağım ben ben. Kulüp oluşturacağım. Kulübümün adı. Silahşörmen. Açıklama. Takip. Takip. Çi. Ya kaplumbağa dur ya, takipçilerim beni yalnız yalnız bırakmaz. Gereken kupa sıfır. Katılım açık ve oluşturuyor. Dur, oluşturmuyoruz. Sembolde oluşturdum. Evet, sizi koymayı isterim. Evet arkadaşlar, son günlerde görüşmek üzere ve bay bay.